Ben Nether'a gidiyorum Uğur.
Bekle.
Aa, gidiyorum.
Gitmiyorsun biliyorum.
Gitmiyorum. Aa, portalda dövemezsin beni. Al.
Lan ben önce geldim. Reklam girdi için. Hayır. Yes.
Arkadaşlar bakın Uğur Bey.
Ben de çalışayım.
Çoktan geldik arkadaşlar Nether'a.
Geri git.
Geri gitmek de istemem yani.
Hayır.
Gaming içeriği Gameport'ta yaklaşık
Hayır biz neden bir hayır.
Sanki ben bulmuşum.
Yanarak öldüm.
Yanarak öldü yazıyor.
Sen gitme. Gitme.
Uğur beni oraya TP'le içeriye girdiğinde, tamam mı? Lütfen.
Gitme diye yaptım.
Lütfen içeriye girdiğinde beni de ısınla.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlara göstereceğim lütfen.
İlla tamam. Ben yanıyorum.
Arkadaşlar Uğur bana göz
Ya iki bazen neden yandığımı anlaşıldı.
yanarak öldü yazıyor.
Sen bu konuda ağzını açma.
Niye yanıyor musun?
Sus bakayım.
Ya Uğur, yaratık gelsin ben saldırırım. Kapatmana gerek yok. Ne yapıyor?
<laughs>
Ben de
Hey!
blokları almak için.
O kazmayı geri bana ver. O benimdi. Ah yanıyorum. Ya Blaze. Ha burada dikkat et, Blaze var.
Nerede? Nerede Blaze var?
Sence nerede?
İçeriye girebilsin, dur. Dur içeriye girsin, daha avantajlı olur.
Sen içeri girerse, o içeri girerse sen hallet. İçeri girmezse ben dışarıdan halledeyim. Ya Allah'ım ya Rabbim, şu reklam bir girmese şaşıracağım.
Ben tarlaya bakmaya gidiyorum. Ben tarlaya bakıyorum. Yemek alabilir miyim?
Neredesin? Hayır. Bu içi bu yandı.
Alan! Hayır, hayır. Bu nasıl benim içim? 14 tane oldular. Emin de değilim yani.
Abi biz hiç arkamıza bakmamışız.
Arkası lan mıymış?
Hayır hayır. Orasını biliyor musunuz? Hoglinlerin olduğu yer.
Dur ben sandıklara bakıyorum. Okumuz var mı?
Bende var.
Bana getirir misin? Bende iki tane ok kalmış. Bir tane yayımız var.
Bir şey diyeceğim. Sana gerçeği söylemem lazım. O okları ben almıştım. Lan benim üstüm kırılmış.
Benim üstüm ne kadar kırılmış? Ben ona bakayım bir.
Benim üstüm kırılmış ya.
Oha, benimkinin hepsi sıfır. Kalkanlı hiç bakmasak.
Sen yine şanslısın.
Ya bak, bir kez daha öldürürsem bütün setlerim gider.
Öldürecek gibi miyim ben?
Ben seni kurtaracağım. Şimdi yemek lazım. Yaratık geldiğinde orta alandan şey yapabilir miyim? Yemek toplayabilir miyim? Acıkırsam bunlara vs. Vs atamayız ya.
Ah! Hayır ya, çok güçlüler abiciğim. Çıldıracağım oyununa bakın.
Ben de geleyim mi seninle?
Dur, pardon yanlışlıkla.
Ya 3.5'a döndürdün. Tüm sağ olsun. Yemek alıyorum tarlandan.
Allah.
Sen gelenlere bak.
Hey, bana o kazmayı geri ver.
Tamam be.
Oo, ya da verme verme.
İyi ki vurma dedik.
Unuttum. Ha burada iki tane okum vardı ya, artık yok. Onları ödünç aldım. Ödün, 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 ödün.
Ben senin sandığına bakabilir miyim?
Bak ama bir şey alma.
Sen de bir tane yedek sandığın var. Senin kovan var. Onu geçtim.
Sana bir tane sandık.
4 tane balığım bile var. Yani benim...
Abi bana ay benim sandığımdaki <laughs> sandık için.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Uğur gitti. Ben ise şey, dışarıdan ses geliyor. Şimdi onu umursamayın. Dayım burada yani.
Neyse boş ver.
Şimdi oyununa dönelim arkadaşlar, sormayın. Uğur, bir Enderman bulursan öldürebilir misin?
Evet.
Biliyorsun bize de Enderman lazım.
Ha böyle şu anda akşamsa diğer dünyada, diğer dünya dediğim anladın mı?
Tam bir yatağa yatmaya çalışayım. Yatamazsam sabahtı. Sabah. Ayla sabah yani.
O zaman Hayır ya.
Blaze tarafından katledildin ya. Allah!
Sen de Uğur tarafından katledildin.
Uğur sen vurmadın ki.
Ben vurdum. Ya yanarak öleceğim.
Tamamen yandı. Portalı kırayım mı?
Hayır. Bu konuda dur. İlk bana bloklar lazım.
Uğur asıl bana lazım. Ben de seninle gelsem olmaz mı? Şimdi 2'ye 1'sin sen.
Tamam, beni koru.
Ben yukarıya merdivenden çıkmasam.
Dur bekle, hemen gitme. Beni bekle.
Uğur ben biraz blok alabilir miyim sandığında senin böylesi bloğun vardı diye hatırlıyorum. Kendi sandığıma bir bakayım. Arkadaşlar bana biraz blok lazım.
Yok yok.
Ben merdivenden gitmeyeceğim çünkü.
Blok mı koyacaksın?
Evet üstte öyle. Burada varmış ya. İstediğim kadar blok alsam böyle.
Bir saniye, aklıma bir fikir geldi.
Patatesi.
Buradan bir taş alayım ben. Ya bende birkaç stek taşlar vardı ya. Stek stek taşlar vardı. Ben onları nereye koydum ki?
Kendi sandığına bak.
Yıllardır bunu bekleyeceğim.
Neredesin sen?
Bunun açılmasını bekleyeceğim.
Neredesin? Ben portala giriyorum.
Gel yardım edeyim.
Reklam girebilir arkadaşlar. O yüzden.
Ama ölmek üzereyim. Zehirledi beni.
Arkadaşlar videoyu
Ya demir mi? Ciddi misin? Ya demirim! Demirim orada kaldı. Demirim. Şimdi ilk envanterimdeki demirleri pişireyim.
ya bir vururum zombi gidersin. Adam ol.
Şimdi neredeydi? Buradaydı.
Uğur sen Nether'a git Enderman ara. Ben de dünyada. Normal dünya mı? Allah! Bismillah bismillah. Uğur atı vardı ya artık yok.
Hangi at?
Bir at vardı artık kaçtı. Creeper yüzünden.
Öldü mü?
Ölmedi, canı gitti o kadar.
Bir şey olmaz.
Ay yavru at. Ve senin mesela koyduğun meşaleler de patladı. Hani bir çiftliğe koymuştun ya.
Tamam.
Onu... Neresi bu? İskelet mi? Zombi mi belirsiz? Sen nereden geliyorsun?
Burada ikimiz bu boyutta, diğer boyutta değil de bu boyutta şey arasak. Canavar.
Sıra abone olun, link atın.
Ve bir de dört tane Enderman buldum. Ay birkaç tane Enderman buldum. Çoğundan düşmedi, çoğundan da düştü. Yani dört tane Ender Pearl'ümüz var. Abone olup like atın. Bye bye.